Sercan var. Sercan biraz daha yaklaşırsan.
Bugün ev yapacağız.
Yani hedefimizde ev yapmak var. Bazı teknik sıkıntılardan diyeyim. Biraz sinirim bozuldu video öncesi. Ama inşallah ki artık şu ineği bulursam Allah rızası için Minecraft bir inek ya. Zor olamaz. Bu kadar bir inek vermek zor olamaz. Şu büyü bir kalksın üstümden. Şimdi Sercan evi yapacağım demişti. O evi yapacak. Ben de madenle başlayacağım.
Yani yer bulacaksın aga. Bir eşya taşıyacağım.
Şimdi ben buradan, yani bu adadan gidelim taraftarıyım. Sen ne diyorsun?
Daha iyi yer buluruz.
Yani işte bu adadan çıkalım bence. Çünkü bu ada bitti biraz. Yani daha iyi bir yer kesinlikle bulabiliriz. Tabii ben şu ineği bulduktan sonra. Allah'ım şükürler olsun, gel. Ve büyü üstümden kalktı. İşte bu. Şimdi şöyle yapalım. Yeri ben bulacaksam sen bu adada ara. Ben gidiyorum. Gerçekten buralar düz. Burada olabilir. Burada köy de bulabiliriz. Şöyle aşağı bakıyorum. Aha! Elinde o şeyden olan.
Aynen.
Dur. Dalacağım.
Tamam. Ama aksiyon al.
Oh!
Hemen al. Hemen al.
Al, bir dakika.
Hemen al. Kovayla al. Kovayı olur.
Vallahi mı? <laughs> Kovayla. Ama orada o şey de var, öldürür o beni.
Bak daha al.
Hayır Aksel. Aa, alamayacağım, boğulacağım, bir dakika. Çık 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 çık. Boğulacağım. Fulle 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 in. Oh. Kötü vurdu.
Eğer düşerse var bir çıldırırım. Ama Tamir basayım.
Vurdum. Çıktı mı?
Deniz şansı bu arada olabilir.
Yo, hiçbir şey.
Aga be.
Çürük et.
Uf, çok iyi oldu tamam. Oyun bitti.
<laughs> Oyunu çürük etle bitirme challenge.
O o o o.
Oo. Lan lan.
Yes, demir dostum. Beni tabir et. Uçuruyor beni be.
Axolot nerede?
Mesela
Aha. Şunun elinde var mı? Aa, Axolot saldırıyor da ölecek.
burada bayağı onların base'ini buldum yani. Baksana.
Bir dakika. Axolot avına çıkmış bu arada. O ha. Ama orada seni öldürürler baya.
Bayağı.
Yani bir kere de değil, baya baya. <laughs> Aha at.
Aha. Allah boğuldu. Vallahi boğuldu.
Boğulan çocuğun dramatik sonu.
Boğulmuşlar ne oldu? Bu ne ya? Oh. Ah, bir şey. Fener.
Fişey.
Bir şey. Ama fener. Ama fenerli bu. Ben bunu almam lazım.
Aa, bu da bahçe. Ölmeden ölmeden.
Yes.
Aldın mı?
Yo, onu yapımını parçalamayacağım. Sadece onu göstereceğim.
Bakın şimdi nasıl kırılıyor kazma. Aslında çok az kazmayla gidiyorum. Ben bir tane daha.
Çok az kaldı.
Yok, bir tane fazladan var.
Ayrı ayrı yapıyor. Olmaz, ben sizi öldürmem ben sizi. Ya bana premium bir madenci salın. Ben şöyle olmalı.
Düşmedi. Ben meşale de almadım ya.
Oo.
Ben ne biçim?
Yaşasın.
Aha. İnek. Gelmedik galiba.
Arkadaş.
Ben mi hasar yedim?
I am stupid. I am stupid.
İşte onu yapmamak için kendimi tutuyordum. Benim dışımda biri yaptı. Aha.
Oh, kapatma tuşu nerede?
Hayır, saçmalama.
Bence saçmalama. Kapatayım mı?
Hayır. Ulan redstone çıktı bir de üstünden. <gasps> Altı elmas değil, tamam. Bir tane şöyle, tamam. Tamam, geri kalanını bırakmayacağız. Buradasın, bende kal. <laughs> Yapma lan.
Pardon, arkadan telefon geldi.
Tamam. En azından elmas buldum.
Ne istiyorsun ne?
El ekranı mı?
Eli akra.
Oh oh oh!
Lan salak!
<laughs> Ev yanıyor!
<laughs>
Ev yanıyor! Oh, oh, oh!
Lan! Lan! Lan!
Gel buraya, su getir.
Lan ne su getir?
Su getir.
Nasıl öleceğim?
Susadım.
Susadım diyor gel.
Aa!
<laughs>
Ay!
Hayır, Netherite'a gidiyor.
Anam!
Netherite'a gidiyor.
Pardon ya.
<laughs> Ulan Netherite yanacak sandık yanarsa.
Asla. Bu arada hazırım. Mesela asla değil.
Olsun.
Tamam, hemen su koy. Yanıyor çünkü.
Dur.
<laughs>
Armut ya.
Tamam, bir şey olmaz. Ev zaten şey yaptı.
Lan. <laughs>
<laughs> Sandık dışında her. Oy, şey yanacak. İtfaiye Alo 111.
111.
111. 110.
<laughs> 111, 111 işte 110.
Ne oldu?
<laughs> Yanlış bilgi.
Olsun Enes, zaten evden çıkacaktık.
Ulan ev sana çıkacaktı. Armut ya.
Bak bir daha bana şarj aleti verir misin?
Evi <laughs> boşa aksiyon yaptı.
Sonraki bölümlerde, yani yakın bir bölümde ya da iki bölümde, yani hızlı olacağım. Sercan eve geri dönmeden önce hemen bölümleri yapacağım.
Ya oğlum eve gideceğim.
Ya bir dur, videoyu bitireyim önce.
Ya evden çağırıyor.
<laughs> Tamam.
<laughs> Arkadaşlar benim
<laughs> Beni kilitledi. <laughs> Tamam. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.